Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, mahallemize yakın bir yerdeyim. Tesadüfe e, karşılaştığım bir manzara var. Bakın araçlar geçiyor. Yolun ortasında güvercinler. Şöyle tesadüfe. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi ne yapıyorsun ya?
İyiyim hacım, sağ ol, sen nasılsın? Hoş gelmişsin.
Vallahi tes tesadüfe gördüm böyle. Hoş bulduk.
Allah Allah.
Sen kanaryacı adamdın ya.
Gerçek.
Güvercinler nereden çıktı?
Güvercin de var, kanarya da var.
Abi ben seni tanıyorum ama insanlar da bir tanısın seni ya.
Kumrumuz da var bir tanesi.
Ha, önce bir kendini tanıt la.
<laughs> Nasıl tanıtayım kardeşim? Ben Muhammed Yaman.
Adını soyadını bilmiyor musun? Biraz yüksek sesle söyle.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel gel. Gel kaçma la. Muhammed Yaman.
Şimdi abi.
Muhammed abi. Ya bu yolun ortasında kuş besleme, hani hiç korkmuyor musun bunu araba çarpar ezilir mezilir diye?
Başında bekliyoruz, görmüyor musun?
Başında bekliyorum.
Ha.
Ya sen çok iyi bir kanaryacıydın. Kuşçuluğa da başlamışsın.
Var, kanaryalarımıza devam.
Var mı? Şimdi onlara da bakarız arkadaşlar.
Aynen var.
Kumru da var diyorsun. Hani kumru nerede?
Kumru öyle yabani düşmüş.
Kendi geldi yavru yaptı.
Ha, yok be ya, düşmüş öyle de biz de beslemeye çalışıyoruz.
Ee, şey yavru düşmüş.
Ha, minik yavru.
Ay kurban.
Kedilerden lanet olsun işimizdeki hayvan sevgisine.
Kedilerden kurtardın.
<laughs>
Ay maşallah bak bu büyürle kursağı dolu.
Buyur buyur yem.
Sen baktın.
Ben yemledim ha.
Ha maşallah. İşte merhamet de olması gerekiyor insanlarda arkadaşlar.
Herhalde canım.
Bak bu yavruyu doyurmuş güzel bir şekilde. Mardinlerin de maşallah güzel eski ön tepelerden oyun soylu kuşlara benziyorlar. Var mı böyle
Kırıkkale'ler gibi.
ka- kaldırdığın, takla atanı, şöyle şekil yapanı? Hava rüzgarlı ama şimdi sana uçur diyeceğim, tehlikeli iş.
Yani.
Ama kalkıp böyle iki takla atanı yok mu ya?
Rüzgar vurdu mu gidecek artık nasıl?
Rüzgar vurdu mu gidecekti. Tehlikeli abiler. Burada. Neler var burada abi? Ön tepe beyaz var bir tane.
Çakmaklar var. Sıvama kürekler var.
Kürenk bunlar değil mi?
Sarı, aynen sarı baş.
Bununla bu arkadaş.
Mermerler var işte, donuklar var.
Mermerin arka tepe bel kırmış dişi mi o?
Ne oldu şimdi?
Yumurtlayacak galiba, hazırlamış kendini.
Birinci yumurtladı, ikinci
Eh. Bir, yuva, yuvaya bir bakabiliriz mi? Bakabilir miyiz? Yuvanın da maşallah var. Kendisinin de maşallah var arkadaşlar. Gözükmüyor mu? Oo, burada bir tanesi yavruya yatıyor. Arada var, ben görürüm, sen merak etme. Hop.
Yukarıda da var.
Hop. Gördük arkadaşlar. Üstte de var diyor. İnşallah görmüşsünüzdür. Ben kamerayı kaldırdım ama.
Üstte yetişemezsin abi.
O maşallah saman toplamış bir tanesi de. Kümes güzel ama ferah.
Şu an aldım.
Şö- şoförler dikkat ederse Allah'ın izniyle bir şey olmaz bunlara.
Yok.
Hiç öyle dandun üstünden geçen oldu mu?
Üç tane.
Üç tane fire verdin öyle. Abi insan çok üzülür öyle ya.
Sonunda dişiyi sattım o. Hep aynı dişinin erkekleri gitti gördüm.
<laughs> Dişide bir gıdımsızlık var arkadaşlar. Bir tane dişim vardı diyor. Hep diyor onun erkekleri diyor arabanın altında kalıyordu. Sonunda diyor dişiyi sattım. <laughs> Bunlar daha cücük.
Abi üç tane erkek araba çarpar mı aynı dişine? Çarpıyor dedim ben.
Sen sen eşini değiştiriyorsun, araba çarpıyor.
Hadi dedim sana da yol verdim. Git artık dedim, ne yapacağım seninle uğraşamam.
O, on, onda, onda bir basiretsizlik vardır.
Onda basırıslık var. Artı yedi kocalı hürmüze dönmüş zaten.
He, bo- boyuna koca değişiyor.
Yumurtla desen yumurtlamaz. Yavru bak desen yavru bakmaz. Erkek de gitti. Ne yap?
Boyuna da erkek değişiyor.
<laughs> Siktir gidelim sen de.
<laughs> O şeyi geçmiş abi. Çok güzel bir iki tane ibikli cücük olmuş. Yavrular.
Alakalı.
Donuk. Şunun rengi çok güzel olacak, ballı. Bunların yavruları mı? Birebir anne baba atmış ha. Biri yani biri biraz şey donuğa dönmüş.
Ballo. Ballonlar. Şu ballon bunlar. Tek tek yavrular.
Evet.
Onlar annesi yanında.
Ayrı ayrı mı? Maşallah. Ne güzel ama böyle kendi kendilerine keyifleniyorlar. Besliyorlar. Kanaryalar duruyor mu? Bakın. Hadi gel. Arkadaşlar esnaf kardeşimiz, abimiz. Burada esnaf abimiz. Yıllardır da tanırım. İyi de bir abimiz, Muhammed abimizi severiz. Ee, çocukluğumuzdan beri biliriz. O kanaryacıdır. Vallahi kanaryalarını bilmiyorum ama eskiden Gloster besliyordu. Bir tane kaldı abi. Eskiden Gloster, kaliteli Glosterler vardı sende.
Var var devam.
Devam mı diyorsun? Abi zaten bir insan bir şeye gönül verdi mi vazgeçemiyor. Bu arada Orta Bağlar'da abimiz arkadaşlar. Bu güzel abimizin mekanı da burası. Hem esnaflık yapıyor hem de hayvan sevgisinden de vazgeçmiyor. Hmm. Lütfen girmeyin yazmış bak. Oy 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 maşallah. Evet, kuşlara dokunduğu için ellerini yıkadı arkadaşlar. Hijyen sağlandı. Oh oh maşallah. Arkadaşlar burası da çok güzel. Burada yumurtaya yatıyor. Cücükler çıkmaya başladı mı?
Yok daha çocuk yok.
Yeni yeni. Havalar da daha yeni ısınıyor zaten. Şöyle rahatsız etmeden bir şeyler yapmak isteyeceğim. O erkeği de buradaymış kanka. Sen yem mi yiyorsun?
Kanka bir çek de görek la.
Baksana.
Yo yo onu kaldırma. Onu kaldırma. Onu rahatsız etme abi.
Ne yapayım?
Erkeği göreyim dedim de. Tamam gördüm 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 gördüm. Tepesinden etrafı görmüyor ki. Heh.
Ne kestik ama. Korkuyorum.
Tepelerini makaslıyor mu abi?
Tabii eş zamanlı mecbur.
Eş zamanı e, tepelerin önlerini kesiyorsun.
Kesiyorsun. Daha rahat.
Burada da güzel bir takım var arkadaşlar. Beyazla şöyle gösterelim. Bunlar da yumurtaya hazırlamış kendini.
Hazır.
Dişi altını yapmış.
Hazır hazır onlar da. Birkaç gün içine takarız var.
Maş Ay maşallah. Bunların ötümleri de çok güzel. Vallahi şimdi sırasıyla gezdireceğim arkadaşlar. Burada gene çok güzel bir tane gördüm. Maşallah. Abi eski performansında hiç kayıp yok. Maşallah. İ- İleri seviye var, geri yok. Bu da güzel bir Gloster. Burada yatan var galiba. Hay maşallah. Oturmuş kuşlar hep. Muhammed abi böyle en gözde takımın hangisi? Arkadaşlar burada en az en az yirmi beş takım var yani.
Hacı gözlü takım derken zaten çoğu birbirleriyle akraba. Hepsi aynı soydan gelme.
Şey, e, ürettiğin kuşları devam ettiriyorsun değil mi?
Hemen hemen. Aynen.
Soy takibi.
Ya soy takibi artı takviye illaki yapacağım. Bak ben bunu Ankara'dan getirdim geçen yıl.
Çok güzel bir erkeğe benziyor diyecektim.
Erkek.
Erkekmiş. Bunlar da arkadaşlar öyle kolay anlaşılmıyor erkeği dişisi. Doğru mu abi?
Yok, renklilerde anlaşılır da beyazlarda sarılarda bazen ötmüyor, hayvan sıkıntı yapabiliyor. Anlıyor.
Şöyle tekrardan alalım. Şu haremi bir daha bir gösterelim. Buradaki yumurtlamış kankam. Oradaki de yatıyor. Konyalı Muhammed abimiz döktürmüş maşallah. Of, burada çok güzel bir beyaz var abi ya. Erkek mi bu dişi mi?
Dişi.
Maşallah. Allah nazardan saklasın. Şöyle biraz kameraya yaklaştırıp göstermek istiyorum.
O da az.
Açamadım dur. Şurayı açayım da göstereyim de. Bu hayvan gösterilmez mi? Çok güzel. Mevlam neler yaratıyor. Ol dedi mi olu veriyor. Çok şükür bakın ne kadar güzel. Erkeği de çok yakışıklı. Kaşlı maçlı böyle. Perçemli güvercin seven arkadaşlar bakın ne kadar güzel olmuş.
Onu oturtmaya çalışıyorum güvercinde.
Eh, vallahi bir lira gibi kafasındaki kocaman oturmuş.
<laughs>
Eh, buradaki de çok yakışıklı bir erkek. O beyazın sarı yakışıklısı da burada.
Kardeşim.
Öz kardeşim abi.
Hı hı.
Şöyle gösterelim. Az önceki beyazın kardeşi dedi.
Erkek.
Erkek kardeşi. Bakalım burada. Bunlar, bunlar da yumurtlamış. Maşallah. Allah. Abi, Muhammed abi peki eşlemelerde niye hep e, bir dişi, bir düz, bir tepeli? Bunları meraktan soruyorum. Hani bilgi, bilgi de vermek bu.
Irkı yakalamak için mecburen. Bize dişi, dişi de de tepeli lazım, erkekte de tepeli lazım. Diğer türlü kabak kabağı vursan kabak yavrular geliyor. Hiçbir işine yaramayacak. Ondan gelen ya, ondan gelen yavrular da kabak çıkacak bundan sonra.
Tepeli tepeliye girdiğinde nasıl oluyor? Ha, soy da hep altından gelsin diye.
Orada aynen tabii tepeli de lazım, şey de lazım, kabak da lazım bize.
Bu da güzel. O da mantıklı bir deyim.
Yani kabak kabağı eşle yavru kabak çıkıyor. Onun yavrusu kabak çıkıyor ondan sonra.
Hadi ondan sonra tepeliyi kovala bakalım bulabileceğim mi?
Yani kendi sistemini bozmaya hiç gerek yok.
O da bir e,
Ha, bazen yapıyorlar, yapmıyorlar diye kuşun kafası daha geniş olsun diye kabak kabağı eşliyorlar.
kafa genişlesin diye.
Yarışmaya göndermek için sırf.
Abim bir yandan sen dükkanı da kolla abi. Aksilik olmasın. Yine çok güzel bir beyaz daha arkadaşlar. Bunun da arka, akrabalığı var mı öbürüyle?
Beyazların hepsi akraba.
Ay maşallah size maşallah.
Sarılar. Sarılardan üç dört tane var akraba da beyazla beraber.
Maşallah.
Beyazların hepsi akraba.
Arkadaşlar birer maşallah, birer beğeni eksik etmeyin yorumlarda. Abimin emeği çok güzel. Bak.
Beyazların babasını Çorum'dan dükkanı kapatıp gittik götürdük.
Vallahi mı? <laughs> Na- nasıl abi?
İşte aldık kuşu erkeği.
Kuşu gördün. Buradan kalkıp Çorum'a mı gittin?
Beyazların kuşu daha arkadaşta görmüştük biz. İşte gideceğiz. Üç kişi gittik. Kuş alma.
Aradınız. Fiyatta anlaştınız.
O orada anlaştık fiyatını. Beyaz, beyazların
Üç kişi buradan kalkıp Çorum'a gidip o kuşu aldın geldin.
beyazların dedesi işte oluyor o. iki bin on yedi öldü.
Burada mı o? Öldü mü?
iki bin on yediydi o kuş.
iki bin on yedi künyeli, yani dört yaşında, beş yaşında bir kuşmuş.
Şu anki beyazların işte bütün sarıların dedesi o kuş.
Demek ki çok sağlam bir geni var. Sen onu takip etmek istiyorsun.
Yani mecburen.
İyi, iyi bir gen kovalıyorsun ama kuşların altlarına, kalıplarına baktığında ay maşallah yine burada abi çok vasıflı, çok vasıflı bir sarı daha gördüm burada.
Kesik bunlar zaten. Hepsini kesik altları bir de bunlar.
İnşallah kamera net gösterir.
Kesik olmaz.
Heh, gösterdi. Kafayı bir çevir bakayım lan. Heh. Netleştirdim. Çok güzel bir sarı arkadaşlar. Eşi de burada.
Güvercilerin gelmesi.
Eline emeğine sağlık. Yine burada çok güzel var bir tane. Maşallah. Bunun eşi de burada yatıyor arkadaşlar. Yergek kuş yala. Maşallah. Bunlardan inşallah böyle dolu dolu bir sezon yaşarsın.
İnşallah.
Ee, keyfini de alırsın inşallah. Ulan her yer kuş. Oh, bir tane daha var burada. Bu da çok güzel. Renge bakın. Bunun dişisi de yumurtada.
Hı, yumurta.
Maşallah. Oturmuş abi senin kadro Allah'ın izniyle gider.
İnşallah doğru çıkıyor.
En altlarda da var mı yele?
Yok yok, orada biraz sıkıntı oluyor.
Yok. En alt, en alt iyi değil ya.
Biraz sıkıntı oluyor orada.
Bakın bu da çok güzel ya. Yatan dişi galiba.
Dişi.
Tepeye bir bakın arkadaşlar.
Zaten hep dişi yatıyor zaten. Onu da kesmeyi unutmuş kafayı.
Te- Tepeye bakın. Normalde böyle hepsinin tepesi.
Daha büyük de.
Daha da büyük. Göz yanlarını kesiyor, mınkaslıyor. Bunu unutmuş. Çok güzel. Eline emeğine sağlık abi.
Eyvallah.
Tepeyi görün arkadaşlar kuştaki. Gerçekten muazzam güzel. Güvercin merakı. Papağan kanarya merakı. Bizim, bizim burada kuşçular çok fazla değil mi? Hayvan sevgisi.
Var var sevgisi.
Hep Murat'ın yüzünden. Bizim arkadaşlar kafesçi Murat'ı bilirsiniz. Şey, Murat abi toptancı.
İyi deli.
Heh, Niğdeli. Niğdeliler tehlikeli olur diyorlar. Doğru mu lan? E, gibi gibi. <laughs> Pek gıybet yapmayalım hadi.
Aynen öyle.
Ee, değil mi?
Ramazan Ramazan.
Ya biz tabii şaka enstantane olarak yapıyoruz.
Yok olsun olsun.
Ee, sohbet çıksın diye. Abim yok güzel.
İyi insanlar herkes.
Murat abi Murat abi Allah var.
Buradaki insanlar güzel insanlar.
Bize kuşçuluğu da sevdiren o. Yani bizlerde de aynı.
Yok güzel insanlar yani.
Şimdi ben çocuktum, yanınıza, yanınıza gelirdim, yapışırdım bir şeyler öğreneceğim diye ve öğrenirdik yani.
Hayatımız. Aynen öyle.
Şimdi o aldıklarımızdan e, abilerimizle paylaşıyoruz bilgilerimizi.
Efendim sor.
Gerçekten bakın bu da yattı yumurtaya.
Alo.
Bunda dört tane yumurta vardı. Bakmıştık.
Bir akşam karpuz yemiştik, hatırlıyor musun? Hava karışık.
Hatırlamam mı?
Kaldı.
<laughs> Hatırlamam mı abi?
<laughs>
Biz
Sen. Kim vardı bir tane? Sedat mı vardı?
Sedat vardı.
Evet, güvercin Sedat.
Ee, kuş, kuşçular.
O zaman da çok buluşuyorduk. Şimdi herkes koptu gidiyor.
Ama geçmiş daha keyifliydi be abi. Hani gı- gırgırımız vardı, şamatamız vardı, makaramız vardı.
Tabii vallahi keyifli. Oturuyorduk orada muhabbet, sohbet. Abi, abi.
Art niyet yoktu. Hani
Herkes şeyinde şimdi kabuğuna çekti kendini.
ya abi herkes ekmeğinin derdinde şimdi.
Ama o zaman da ekmeğin derdinde ne bileyim. Artık nesil bozuluyor mu? İnsanların şeyi mi bozuluyor?
Abi nesil aslında bu bilgisayar çağı çok kötü bir çağ. Telefonlar ellerden düşmüyor.
Kabuğa koyuyor değil mi?
Ee, e, çocukla sohbet baba edemiyordur yani. Evde çocuk alıyor telefonu, çekiliyor kabına.
Aynen öyle. Cır cır cır. Bu ne lan? <laughs>
<laughs> Bütün, bütün gün. Abim eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ettik.
Allah razı olsun kardeşim.
Güler yüzle karşıladın.
Eyvallah.
Ee, vallahi direkt daldık bodozlama ama hakkını helal et.
Olsun, sıkıntı yok be Allah.
Çok güzel emek vermişsin.
Eyvallah.
Kumru olayını da çok takdir ettim abi.
Abi ne yapalım?
İşte gönül temizliği, yürek böyle bir şey.
Hayvan.
Yoldan aldın, kedi yemesin diye besledin onu. O da ayrı bir şey.
Aynen.
Bundan dolayı da teşekkür ettik abi.
Rüzgar da olmuş. Eyvallah.
İşin rast gelsin.
İnşallah cümlemiz.
Arkadaşlar bu yakışıklı abime yorum beğeniyi eksik etmeyin.
Eyvallah eyvallah.